Merhaba.
Hoş geldin. Yeşim'i mi çağırayım yoksa 9 yaşında takılabileceğim bir kardeşim var onu mu?
Yok, ben sana geldim. Biz dershaneden arkadaşlarla sinemaya gidecektik de gelmek ister misin diye soracaktım.
Geleceğime dair saçma bir fikre nereden sahip oldum?
Tamam, madem istemiyorsun.
Hangi film?
İşte birkaç seçenek var. Böyle bir 200 milyonluk bir film var. Bir 300... Ya tamam, kusura bakma, tutamadım kendimi. Ama insan değer verdiği insanlara takılır böyle.
Vallahi yapacak daha iyi bir işim yok. Geleyim bari. Sen bekle burada.
Çok sağ ol Barış. Bunu yapman benim için çok önemliydi.
Yok, lafı bile olmaz da. Ya sen emin misin ablanın benden hoşlandığına? Hiç yüz vermiyor sanki.
Öyledir o. Bir de bir şey rica edeceğim. Bu sinemaya çağırma fikrinin benden çıktığını bilmesin.
Hadi çıkalım.
Tamam.
Baylar önden.
Bayanlar değil miydi o?
Bizim evde böyle. Hadi hadi geç kalacağız. Aşk olsun Yeşim. Bütün konuştuklarınızı duydum.
Ben sana yardım etmek istedim.
Bence iyice rezil etmek istedin.
Aman tamam, sana yardım etmek isteyen de hata. Ne halin varsa gör.
Asıl sen ne halin varsa gör. Of ya of.
Aa, ne yapıyorsunuz siz orada? Şşt Yeşim! Aslı!
Of anne ya, ben hayatımdaki her şeyi Yeşim'le paylaşmak zorunda mıyım? Ya bir tek dershane vardı, o da bitti.
Seni çok iyi anlıyorum Aslı. Ben de annenle aynı liseye giderken aynen böyle hissetmiştim.
Ben liseye senden önce başladım bir kere. Ama benim sayemde tanındın.
Biz seninle hiçbir şey paylaşmıyoruz ki. Sanki benden nefret ediyor gibisin.
Gibisi fazla. Şşt!
Aslı! Ha ne biçim konuşuyorsun sen? Hiç kendine yakıştırıyor musun bu konuşmaları? Ne biçim abla kardeşsiniz siz? Aa, biraz bizden örnek alın. Biz hiç annenizle kavga ediyor muyuz?
Arzucuğum bence başka bir örnek versin.
Ay abla bir sus Allah aşkına, bir sus. Car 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 car. Bir daha kavga ettiğinizi görmeyeceğim. Bir kız kardeş hayattaki en iyi arkadaştır. Birbirinizle dayanışma içinde olacaksınız ve birbirinizin fikirlerine saygı duyacaksınız.
Ayrıca bence de...
Ay abla Allah aşkına bir sus, bir sus ya. Hiç laftan da anlamıyorsun. Kızlar, şimdi hemen sarılın ve birbirinizden özür dileyin.
Şart mı?
Evet.
Özür dilerim.
Ben de.
Aferin. Şimdi gidip beraber bir şeyler yapın bakalım. Mesela benim yazdıklarımla kışlıklarımı birbirinden ayırın. Sonra arabanın tamponunu yıkayın. Arabanın tamponunda kan olabilir. Nedenini sormayın, ben de bilmiyorum. Ama iyice temizleyin, tamam mı? Hadi bakayım marş marş. Pişt.
Ablacığım, şimdi söyle bakalım sen ne diyecektin?
Ben çok etkilendim demin söylediklerinden.
Yani etkilendim derken ne kadar? Çocukları bakıcı yerine bana bırakacak kadar mı?
Hayır. Ama bırakıp bırakmamayı bir kez daha düşünecek kadar.
Oh, aman iyi. Çünkü vallahi çocuk mocuk bakamam. Hele 3 tanesine asla bakamam. Aslında bir tane olsa. Ablacığım,
Hı.
biliyor musun? Bugün çocuk istediğimi fark ettim. <laughs> Bak, <laughs> biyolojik saatim çalışıyor.
Ha?
<laughs> Bak ne diyor?
Ne diyor?
Guguklu saat gibi. Çocuk, çocuk, çocuk. Duyuyor musun? <laughs> Of, yaş oldu 33. Ya bu saatin zembereği yarın öbür gün bozulursa? Ya geç kalırsam?
Kalmazsın, kalmazsın, merak etme.
Hayır yani senin yarın kadar bir anne olabilsem.
Bence sen harika bir anne olursun.
Gerçekten mi?
Hı, vallahi. Yani hiçbir şey imkansız değil.
Abla sen benim en iyi dostumsun.
Herkese merhaba.
Hoş geldin Faruk.
Vallahi bravo Arzu. Bir kere daha hayatta hiçbir işi doğru düzgün yapamayacağını kanıtladın. Demek ki neymiş? Bundan sonra bakıcı, hadi çocuklar hepiniz yatağa dediğinde sen de gidecekmişsin. Hatta
Ay ben bunu çok özleyeceğim, çok.